Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle Fortnite teorisiyle karşınızdayım. Şu anda beni izleyen bütün kardeşlerim gözümün içine bakın. Herkes ayağa kalksın şimdi. Telefonda, bilgisayarda izleyen ayağa kalkın. Kalk ayağa. Şimdi oturun. Saygı duruşunda bulunun arkadaşlar. Evet, karşınızda Drift var. Yeni sezonda Drift geliyor. Ve size demiştim Klasik Pump Chapter dördün ya birinci ya da ikinci sezonda gelecek diye. Klasik Pump geri geliyor. Ve benim en çok sevdiğim main bomba atar geri geliyor kardeşlerim. Yeni sezonda Fortnite anime tarzında işte Eren Yeager, işte yok Titanmış, yok Zıkkımmış. Ulan Dinçer abi sana sesleniyorum buradan. Kardeşim Fortnite'ı animelere peşkeş çekmişsin. Allah'tan ki bomba atarı, klasik pump'ı, drift'i getiriyorsun ki bu sezon gene oynayacağım gibi duruyor. Kardeşlerim hakikaten Chapter dört birinci sezon Chapter birden sonra gelmiş geçmiş en iyi sezondur. Neden kardeşlerim? Bugün de Crysis müziğiyle giriş yapıyorum. Neden? Bunun bir anlam ve önemi var. Fortnite Crysis dört ile anlaşıyor kardeşlerim. Hayırlı uğurlu olsun. Daha demin e, gece yatarken kardeşlerim bir sitede okudum. Crysis dört geliyor biliyorsunuz. Ve Fortnite'ın bir metası aynı John Wick'in bu altın kaçırma modu gibi Crysis dört Nano Suite modu geliyor kardeşlerim Fortnite'a. Çünkü Epic Games şu anda biliyorsunuz Steam'i tokatladı. Bütün oyunları kendi bünyesine aldı. Rocket League'inden tut Fall Guys, G T A beş, alayın abdest suyu. Çünkü adamın cirosu yüz elli milyar dolar. Ben niye bu kadar gaza geldim biliyor musunuz? Çünkü benim bir teorim vardı kardeşlerim. Fortnite iki bin yirmi dört yılında yeni bir F P S oyunuyla karşımıza gelecek. Evet. Hala bunun arkasındayım. Çünkü Fortnite şunu istiyor kardeşlerim. Fortnite kesinlikle bitmeyecek bir oyun. Chapter ona kadar, yani benim çocuğum o, ben çocuğumla oynayacağım videoyu bekleyin kardeşlerim Allah'ın izniyle. O yüzden şimdi sizlere şunu söyleyeceğim. Bu sezon öyle ya da böyle istediğimizi verdi Fortnite. Cidden verdi, hakkını yemeyin. bir. Sadeleşmiş harita sistemi. iki. Eski silahlar, ağır A W P, meyve suyunu geri getir diye bas bas bağırdım. Fortnite beni izliyor kardeşlerim. Beni izliyor. Yazında içerik mağazasına Allah'ın izniyle bu kostümü koyacağız. üç bin papel. Arkadaşlar o yüzden beğeni atıp içerik destekleme kodumuzu ne kadar desteklerseniz, şu anda biliyorsunuz Türkiye'de inanılmaz şekilde içerik üretiyoruz. İzlenmemiz eskisi gibi olmayabilir. Ama biliyorum ki Fortnite'da bizi takip eden kardeşlerimiz burada. Arkadaşlar bu sezon cidden çok güzeldi. Ve yeni sezona geçişimiz eğik evlerin gelişi, ballı bölgenin gelişi, mutlu mahallenin gelişi, klasik pump yüzde yüz geliyor. Bomba atar yüzde yüz geliyor ama savaş bileti benim istediğim gibi olmayacak. Ne yalan söyleyeyim. Ama ne için papel yatıracağım? Drift için.
Evet. İlk bölüm böyle. Biraz gaza geldim. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Evet kardeşlerim, şu anda oyuna girişimizi yaptık ve karşımızda hemen kale bölgesinde, yani Yüce Kral'ın hemen kuzeybatı bölgesinde bir portal gördük. Ve biz bu portalın yapılış şeklini görmeye başladık ve içerisinde şu anda Rift benzeri, hatırlayın John Cena'nın trailer eventindeki aynı Rift parıltılarını görüyoruz ve hızlanmaya başladı. Ve yakın zamanda salı günü kardeşlerim, bu salı, E, salıya kadar daha doğrusu bu portalın içi turuncu olacak kardeşlerim. Ve biz bunu nerede göreceğiz? Ve farkındaysanız artık etrafında elektrik saçmalarını görüyoruz. Elektrik saçıyor. Ve bu portal en sonunda kardeşlerim patlayacağı söyleniyor. Bozulacağı söyleniyor. Peki ne olacak? Evet, M'ye basıp görevlere girdiğimiz vakit bizim karşımızda Geralt görevleri gelmişti ve ondan ziyade ilk defa bir şey yaptı Fortnite. Yemin kardeşi üç gün sonra geliyor kardeşlerim. Ve üç gün sonra biz event gibi, trailer gibi bir şey göreceğiz. Peki üç boyutlu event olacak mı? Hayır. Olsa şu an sayaç zaten gelmişti. Sayaç gelmedi. Ama ilk defa Fortnite bize trailer eventini John C ve kuruluşun üç buçuk dakikalık trailerıyla yapmıştık. Hatırlayın, Kadim Kule'ye çıkmıştık. Prophet seslendirmesi, muhteşem bir sahne görmüştük. Crysis gibi. Ve kardeşlerim şunu unutmayın. Gene bir ilki deneyecek Fortnite. O da Yemin Kardeşliği görevini trailer eventiyle birleştirip bizi yeni sezona geçecek. Ama çok hype'lanmayın. Büyük bir şey olmayacak kardeşlerim. Keşke olsaydı ama olmayacak. O yüzden bu portal tekrardan yıkılacak ve yeni sezon bu portalla birlikte mi geçiş yapacak? Hayır. Bu hikayeye uygun olarak diğer chapter'da devam edecek. Peki yeni chapter'da, şimdi bu chapter'da bize orta dünyadan işte şövalye metasını yaptılar. E Fortnite niye şimdi bir anda animeye geçiyor? Kardeşim olay sponsorluk zaten. Savaş biletinde mantık aramayın kardeşlerim. Ama Drift'in gelmesi tesadüf değil. Yani şu anda biliyorsunuz ki biz ne sezonuyla geçtik biz buraya? Kırılma sezonu. Kırık sezonu demiştik, hatırlıyor musunuz? Rift sezonu ile geçtik. Ve e, bu sezonda farkındaysanız gökyüzünden riftlerle beraber farklı chapter dünyalarından bu dünyaya bazı N P C'ler iniyor. Ve şu anda Yüce Kral'a çalışan kişi kim? Yırtık muhafızı Barış. Yırtık ve o yırtığın arkasında siyah görünümlü bir adamdan bahsediyor bizlere. Ve Naz. Naz da dedi ki ben bilim insanını kurtaracağım. Bilim insanı en son kromlaşmış bir şekilde kaçırılmıştı. Peki kuruluş John C nerede? En büyük soru bu. Hala bu evrende mi? Çünkü çizgi romanda Yüce Kral dedi ki, yani şu anki kopya olan Geno diye tabir ettiğimiz kişi söyleyelim. Ben dedi kızımı aldım ve artık onunla mücadele sende olsun dedi. Kuruluşa dedi bunu. Şimdi Fortnite hikayeden koptu. Ben burada eleştireceğim abi. Fortnite hikayeden tamamıyla koptu. Yani bunu kopartmaman lazım. Bizlere en azından event yapmıyorsun ama kısa kısa trailerlarla bazı şeyleri göstermen gerekiyor. Peki bu sezon ne olacak? Nasıl bir geçiş? Gene kısır, e, kısırlaşmış bir sezona geçeceğiz. Nedir bu? Bu harita duruyor kardeşlerim. Bu haritanın üzerinde oynamalar yapacaklar. Çünkü bir Çin bayramı geldi. Biliyorsunuz ki Chapter bir sezonunda ilk yeni gelen yer Ballı bölgeydi. Videosunu çekmiştim hatırlarsınız. Orası işte Çin şeyleriyle süslenmiş pandarya havası, samuray kılıçları bilmem ne. Ve şu an klasik Pump'ın geri geleceği.
En önemlisi de kardeşlerim. Bakın Fortnite Teori kanalında takipçilerimiz bütün fotoğrafları zaten atmış. Bunu ben bir ay öncesinden de sizlere söylemiştim. Ballı bölgenin geleceğini nereye? Güney yakasına değil, kuzey yakasına, karlı yere gelecek. Ve Fortnite bizlere bir video paylaştı. Bakın iyi dinleyin beni. En son bir müzik paylaşıldı Fortnite'ta. Muhteşem bir müzik. O da ne? Eren Yeager. Yani eski Titanların kılıcını ortaya koymuş ve muhteşem epik bir müzik. Ve arkada dikkat çeken bir şey var. Ne biliyor musunuz? Eski grafikler. Oraya kreatif diyen var. Aynı Chapter bir ağaçları, Chapter bir dağ figürü, aynı mantık. Bir de kardeşlerim bir şey daha var. Fortnite artık sadeleşmiş sezonlara geri dönmenin Chapter dört birinci sezonda attı. Ve şimdi bize ne yapacak biliyor musunuz? Bakın şu an Fortnite haritasında en büyük değişiklik bu portal. Ya biz eskiden ne görürdük? Buz Kralı'nın gözü, İşte ne bileyim e, Yüce Kralı görürüz. Bilmem neyi görürdük. Derdik ki lan burada bir şey olacak. Deprem görürdük. Ya da küre hareket ederdi. Teori yapardık. Şu an tek teori yapabileceğim şey aha bu portal. Ya bu portalda zaten bir şey yok. Ama Fortnite'ın aklını başına alması lazım abi. Bence e, trailerlarla bize hikayeyi, Yüce Kral'a bir seslendirme. Anladın mı? Ne oluyor arka planda? Bilmiyoruz hocam. Bıraktın bizi böyle oyun oynuyoruz. Madem sen hikaye oyunusun, hikaye evrilleştin, o zaman bize bunu göstermen lazım. Şimdi biz bu safhayı geçelim. Bu benim eleştirelim. Şimdi gelelim yeni sezona kardeşim. Olgular hakkında konuşalım. Olgular şu. Hemen ekran yakalamayı açıyorum ve sizlere evet F P P modu. Fortnite'ın Talat paylaşmış birinci kişi modu nihayet sonraki sezona geliyor. Evet Fortnite biliyorsunuz Bug'la birlikte biz F P P modunu oynadık kardeşim. Şimdi ne diyeceksin bir oyun Fatih'i olarak tecrübene dayanarak F P P buraya yakışır mı? Kardeşlerim bu hissiz moda yakışır. Bu hitli moda yakışmaz abi. Çok cringe durur. Çünkü bu oyunun zaten ana mantığı R P G. İzometrik görünüm. Anladınız mı? O yüzden e, F P P modu birazcık farklılık katar. Ama en azından e, bugsız bir şekilde çıkacak. Sonuçta oyun bunu yapacak. Güzel olabilir ama bu hissiz modda onu zaten P U B G gibi seçeceksiniz. İkinci tarafa geliyorum. Fortnite Overwatch iki ile Overwatch'la anlaşma yapıyor. Onu da satın aldın Dinçer abi. Helal olsun sana. İşte para kardeşlerim her kapıyı açıyor. Ve ikinci sezonda tekrardan bir Star Wars işbirliği olacak. Anime işbirliği yok. Sadece savaş biletinde artık Kamehameha, Şemmamma skill falan yok kardeşlerim. Star Wars'un gelmesi bence çok güzel ve bunun yanında ışın kılıcını aldığınız zaman yanınızda bir stat verilecek. Onu da söyleyelim. Star Wars en azından güzel. Fortnite e, oyuncuları seviyor Star Wars'u ve Classic Pump. Evet. Ben size demiştim. Chapter dördün birinci sezonunda gelmesi kuvvetle muhtemel değil ama ikinci sezonunda gelebilir demiştim. Bu da gösteriyor ve Can paylaşmış. Overwatch oyunundan Kiriko karakteri, bilenler biliyordur. Ben de Overwatch oyuncusuyum. Fortnite'da gözükmüş kardeşlerim. Ondan sonra bu doğru bu arada. Bu çakma bir şey değil. Ee, hani böyle daha samurayvari, daha Sekiro tarzındaki karakterler Fortnite'a gelecek ve mistik item olarak da bir tane kardeşim katana gelecek. Bilginiz olsun. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Klasik Pump süper oldu bu arada. Ee, şimdi bak ben size göstereceğim. Bekleyin. Evet, Fortnite'ın Yağız paylaşmış. Bunu ben de gördüm. E, Chapter dört ikinci sezon ismi Radikal olarak geçiyor. Şu anda e, turuncu bir şekilde ve arkası Cyberpunk'a benziyor. Farkında mısınız? Yani daha şehirleşmiş, daha böyle Çin, Japon metalı bir eğik evler gelecek kardeşlerim. Bilginiz olsun. Tekrardan yukarı çıkıyorum. İkinci sezonda öldüğünüzde sizi yeniden başlatan, maksimum kalkanınızı arttıran ve size bilmem ne ne o ya efsanevi güçlendirmeler alacağız diyor. Evet, otobüsün yanında Riff vardı kardeşim. O şu an kalktı oyundan. Yeni statlar gelecek ve bütün Battle Pass'te bu. Eleştirelim. Şu an Battle Pass karşımızda kardeşim. Eren Yeager'ı görüyoruz. Büyük ihtimalle bu gizli kostüm olur. Çünkü çok fanı var. İnanılmaz anime dünyasında fanı var. Diğer karakterler neyi yansıtıyor hocam? Yelpazeli işte bir kadın figürü var. Ee, şu var, bu var, o var. Arkadaşlar bunu ben söyleyeceğim. Bak ben söylüyorum. Çöp abi. Savaş bileti baştan aşağı çöp. Bak ilk defa eleştiriyorum ama e, bu yüzde yüz mü belli değil. Çünkü Drift'in geleceği onaylandı. Drift nasıl gelecek? İçerik mağazasını bilmiyorum. Şu savaş biletini almak için iki tane kostümü var. Bir Drift, iki şu dinozor tarzı karakter. Çünkü bunun tarzı değişecek kardeşlerim. Belki de o Drift olacak, bilemiyorum. Yukarı çıkalım, hızlı hızlı yapalım. Evet, bu Rift Gate. Yukarı çıkalım, başka ne var? Evet yeni... Heh, çok güzel, Yağız on dört. Aferin koçum. İsimlerinizi de okuyalım videoda. Benim en sevdiğim silahlar geliyor. Bomba atar. Klasik pump. Susturucu, bu zaten vardı aslında. Bir de şu eski keleş. Böyle tek tek sıktığımızda güzel bir hissiyat veriyordu. Zaten Scar yerine Scar'dan sonra en çok sevdiğim silahlardan biri. Bir de bunun geliştirilmişi vardı, o da çok iyi. Silah çok iyi olmuş Fortnite. Adamsın. Çünkü şu klasik pump için oyuna çok dönecek insan vardır. Cidden vardır, helal olsun diyorum. Star Wars için de şunu söyleyelim. Ee, Fortnite Loş Laboratuvarı bölgesine, yani karlı bölgeye çok yenilik yapacak. Star Wars üssü geliyor. Bir de ballı bölge geliyor kardeşim. Şimdi bir tane video vardı, onu izleyip kapatmak istiyorum. O inanılmaz bir video çünkü. O neredeydi ya? Dur bakayım, onu bana son geceler mi attı bir bakalım. Bir tane kardeşlerim Loş Laboratuvar'da Fortnite bir video yayınlamış. Teaser. Ee, fan yapımı değil gibi duruyor çünkü profesyonel şekilde yapılmış. Neredeydi o ya? Dur bir dakika bir bakayım bir. Hemen arkadaşlar bir saniye ekranı bir kapıyorum. Bir özele bakmam lazım. Yenilenmiş hali. Hah tamam. Şöyle kardeşlerim şimdi sizlere gösteriyorum bakın. Yusuf atmış bana. Evet şöyle bir trail. Evet Loş Laboratuvar bakın. Burası Loş Laboratuvar ve en son Naz burada bizi terk etti ve Vur karakteri. Chapter bir yedinci sezonda Vur diye bir robot vardı. Meğersem o Naz'mış kardeşlerim. Ya da onun yaptığı bir şey. Bak nereden nereye vurdu Fortnite. İzle. Loş Laboratuvar. Farkında mısınız? Bir Chapter bir havası var bak. İyi izle. Evet şu anda kod kırıcı görevleri geldi ve adam şu an orada oturuyor. Bakın kim bu adam? Sırtında bir ablem var. Hatırlayın bu adamı. Bak izle.
İzle, arka plana bak, arka plana bak, arka plana bak. Şu anda gittiğiniz zaman kardeşlerim Loş Laboratuvar bölgesinde bunu görebiliyorsunuz. Eski grafikler. Bak izle şimdi. Bak oraya bakıyor, ekrana bakıyor. Ekrana bakıyor. Loş Laboratuvardan çıkıyor. Mükemmel bir... Ya bunları yap işte Fortnite ya. Bak. Şimdi iyi bakın. Hepiniz sinema filmine gitmişsinizdir. Bak şimdi müziği iyi dinle. Bak müziği iyi dinle bak. Şöyle bir eskiye dönüş, yeni bir umut, bir müzik vermiş ve güneş doğuyor bak Fortnite arkasından. Bakın şimdi. Loş Laboratuvar. Fortnite haritasının en, hatırlayın Iron Man sezonunda New York e, bu şey bölgesi var. Batman'de mesela. İşte Gotham City vardı. E, Iron Man'in mekanı vardı. Şu an bu sezonun, bu chapter'ın ana mekanı Loş Laboratuvar'dır kardeşlerim. Ve buraya güncelleme geliyor. Böyle de bir trailer paylaşmışlar. Hepinizin yorumlarını bekliyorum kardeşlerim. Sizce oyunda neler olacak? Ee, bize yazın. İçerik destekleme kodumuzu desteklemeyi unutmuyorsunuz. Ve çarşamba günü büyük yayındayız. Sabah saat on bir on iki sularında yayında olup altı yedi saatlik büyük trend yayını yapacağız. Beni kardeşlerim yalnız bırakmıyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Fortnite inşallah belki de bir bakacağız. Çok güzel bir sezona geçiş yapacağız kardeşim. Hiç bilemeyiz. Ee, ve iki yüz elli level olma sözü vermiştim. Hatırlayın. iki yüz kırk dokuz levelim. Bugün inşallah iki yüz elli olacağım. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.